Kerem, ne biçim şiir bu?
Akrostiş.
Akrostiş ne demek?
Oku bakalım aşağı doğru ilk harfleri.
Aa, Leyla! Ulan yine mi Leyla?
Leyla, hep Leyla. Ömrümün sonuna kadar seveceğim onu.
Kime?
E, onu.
Bu ne?
<laughs> Görmüyor musun şiir?
Ya!
Sen onlara bakma hocam, onlar hiç anlamazlar.
Sana bir şey diyeceğim, darılmayacaksın.
Yo, söyle.
Sana silah zoruyla mı yazdırıyorlar bu şiirleri Kerem?
Ee, e, mecburum, çünkü aşığım.
Şiir yazmaya mecbur musun? Peki otur.
Baş üstüne.
Aşık Kerem. Ali, bir şey unutmadığına emin misin?
Evet. Yo.
Unuttun.
Ne?
Bir, kapıyı vurmayı unuttun. İki, sınıfa geç geldiğin için özür dilemeyi.
Şart mı hoca?
Şart.
İyi tamam, bir dahaki sefere yaparız.
Şimdi yapacaksın.
Ne yapacakmışım?
Ayağa kalkacakmışsın. Dışarı çıkacakmışsın. Kapıyı vuracakmışsın. İçeri girip özür dileyecekmişsin.
Şimdi olmaz, bir dahaki sefere.
Şimdi Ali.
Bir dahaki sefere.
Şimdi Ali. Şimdi. Girin.
Özür dilerim. Geç kaldım da.
Rica ederim. Buyurun Ali Bey. Şimdi arkadaşlar, Kerem derse şiirle başladı. İsterseniz şiirle devam edelim. Ya Kerem, sen bunları yazmaya mecbur musun? Açın şimdi otuz beşinci sayfayı. <laughs> Bu ne ya?